Programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, Romen Milli Marşı'nın okunması, Atatürk büstüne çelenklerin sunulması, Sayın Büyükelçimizin hitabı, törenin sona ermesi. Sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Saygı duruşunun ardından İstiklal Marşımız ve Romen Milli Marşı okunacaktır. Dikkat!
Evet efendim, bugün 10 Kasım 2022 Bükreş Kala Victoria Caddesi üzerindeki Atatürk büstü önündeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 84. yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen anma törenindeyiz. İki ülkenin istiklal marşları okunuyor. Daha önce de saygı duruşunda bulunulmuştu.
Atatürk büstüne çelenklerin sunulması. Çelenkler arz edeceğim sıraya göre sunulacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Bükreş Büyükelçiliği.
Büyükelçimiz Füsun Aramaz Atatürk üstüne çelenk koydu.
Türk Hava Yolları. Romanya Demokrat Türkler Birliği Bükreş Şubesi. Romanya Müslüman Tatar Türklerinin Demokrat Birliği Bükreş Şubesi.
Türk İş Adamları Derneği. Kanal D.
Kanal D Romanya.
Cumhuriyet Halk Partisi. Fenerbahçeliler Derneği. Galatasaraylılar Derneği.
Garanti Bank. Credit Europe Bank. Sayın Büyükelçimizin hitabı.
Türk Tatar toplumunun değerli temsilcileri, değerli vatandaşlarımız, soydaşlarımız, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk'ü aramızdan ayrılışının 84. yıl dönümünde saygı, rahmet ve minnetle bir kez daha anıyoruz. Atatürk bir milleti yeniden ayağa kaldıran üstün insani ve liderlik vasıflarının yanı sıra çağının yetiştirdiği en ileri görüşlü devlet adamıydı. Harap olmuş bir ülkenin fertlerine milletin kaderini ancak milletin tayin edeceği inancını aşılayarak Türk halkından aldığı büyük destekle en büyük eseri olan Cumhuriyetimizi kurdu. Atatürk bu sayede Türk milletinin bağımsızlığını daimi kıldı, aynı zamanda büyük bir modernleşme sürecini başlattı. Cumhuriyeti kurarken akılcı düşünen, özgüvenli, sorumluluk bilincine sahip ve vatansever fertlerin oluşturduğu muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkmış bir toplum tasavvur etti. Şüphesiz ülkemiz o günden bugüne Atatürk'ün ortaya koyduğu vizyon doğrultusunda kararlı adımlarla ilerleyerek dünyanın saygın ülkeleri arasında hak ettiği yeri aldı. Bu vizyon ışığında benimsediği ve bugün de dış politikamızın temel taşlarından olan yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi, Ukrayna'da savaşın devam ettiği bu dönemde barışın sadece bölgemiz için değil, tüm dünya için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi.
Arnavutluk'tan Trablus'a, Filistin'den Çanakkale'ye birçok cephede çarpışan Büyük Önder, 57 yaşındayken fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözleriyle Cumhuriyetimizi sonsuza kadar yaşatma kararlılığını dile getirdi. Bugün bize ve bizden sonraki nesillere düşen Atatürk'ün gösterdiği yolda önümüze çıkan her türlü engeli aşarak rehavete kapılmadan ilerlemek, geçmişimizden aldığımız kuvvetle geleceğe dair ufkumuzu geniş tutmaktır. Atatürk'ün siyasi ve askeri dehasını anlamak için nutkunu okumayı tüm vatandaşlarımıza ve özellikle gençlerimize, öğrencilerimize tavsiye ediyorum. Ülkemizin bölgesinde ve dünyada bugün edindiği konum, Atatürk'ün ülke olarak gösterdiği demokrasi ve kalkınmışlık hedefleri doğrultusunda yürüdüğümüzün de kanıtıdır. Geldiğimiz noktanın temelini atamızın belirlediği ilkeler ile hayata geçirdiği reformlar atmıştır. Ben de bugün bir kadın büyükelçi olarak ülkemizi Romanya'da temsil ediyorsam, bunu hiç şüphesiz Atatürk'ün gerçekleştirdiği devrimlerle Türk kadınının siyasi, ekonomik, sosyal hayatın tüm unsurlarıyla hak ettiği konumu edinmesine borçluyum. Bu duygu ve düşüncelerle aramızdan ayrılışının 84. yılında Büyük Önder Atatürk'ü bir kez daha minnet ve özlemle anıyor, aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Törenimize katıldığınız için hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum.
Tören sona ermiştir. Arz ederim.